Hepinize yeni bir PUBG oyuncusu merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden Duo Rank'ta yılanlamaya, rank kasmaya, sıralama kasmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başına neler gelecek bilmiyorum ama sizinle birlikte göreceğiz diyerekten moda doğru atlayışımızı gerçekleştirdim. Merhabalar, merhabalar, ne haber?
İyi abi, sanki tam oraya gidemedim.
Buraya gireriz.
Vektör var abi.
Bir daha var. Helal. Ben alayım. Bekle. Kit basacağım, bekle.
Bekliyorum abi.
Adam iki tane DP buldu la. Bu arada yukarı kapı bir an daha yakındı, biliyor musun?
Aşağıda olmuyor. Aa, kaykayla. Efendim abi?
Yukarı kapı daha yakındı niyeyse saçma bir şekilde.
Abi internetim gitti.
Buradasın, geziyorsun hayalet.
180 net oldu ben.
Sana DP'nin birini vereyim mi?
Abi orada. Dağda.
Yok, DP'nin birini vereyim mi sana?
Ha, olabilir abi.
Bu ne oğlum? Duvardan yedim. Can az onun.
Geri gel.
Helal. Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Arkadaş çekti abi ya. Benim bir mermisini değiştirmem.
Camın arkada bekliyor.
Anladım anladım, bomba çekeceğim de abi yine internet. Of var ya. Geldi abi.
Yapma ya. Kaykay alıp kaçacaktım ne güzel. Ben şu Transformers'a gideyim de loot alayım. Sonra ne yapacağız? Yine para sandıklarına mı çökeceğiz?
Buradakine gitti. Bilmem. Yani abi buraya adam geliyor.
Para... Okey.
Girdi. Benle birlikte atladı. O girdi abi.
Kaç. <laughs>
Bak. Abi ben interneti bir daha değiştireceğim ya. Bu da kötüymüş.
Değiştir.
Ben değiştireyim şöyle geçeyim.
3 kilim oldu lan, iyi güzel. Şey diyeceğim sana, su tankı bulalım. Kitabı şeyi boş ver, tankı boş ver. Su tankı daha önemli. Çakma tank.
Niye abi?
Megatron içine sıkamıyor.
Megatron sıkamaz abi. Çok kolay patlıyor ama mermiyle ya.
Olsun. Maç sonu her maç Megatron kalıyor. Daha avantajlıyız.
Öyle genelde.
Ben hemen Optimus'tan loot'umu aldım abi. Bir Optimus çağırma verse tatlı olurdu.
Ne yapacağım abi ben?
Yani risk alabilirsin. Karar senin.
Ben buggy'yi aldım kaçtım.
Ben güvendeyim çünkü şu an. Şeye doğru para sandığına gerek yok ya.
Ben para sandığı bakmıyorum abi.
Gel su tanklarıyla oynayacağız. Malta Power tarafına gel. Yine bir Malta Power lootlayalım biz.
Power.
Boş ver. Çağıran çağırsın. Bize gelmiyor ki biz çağırınca. Ben artık o yüzden takmıyorum. Bana atmıyor. Rakibe atıyor hep.
Abi bir şey yapacaksın ya, birini çağırmaya falan göndereceksin. Fabrikaya gideceksin, orada 3-4 tane vuracaksın.
Gatka'da kuranlara da çökebilirsin. Bak öyle bir çılgınlık yapabilirsin.
Deneyecektim de riske attım dedim.
Bu arada efendim sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İlk defa izliyorsanız abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkürler. Evet, hype'larınız varsa onlardan da alırım bu arada. Hype'lar bizim için çok değerli.
Olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
82'den bir bildirim geldi abi.
İkinci kanaldan bildirim mi geldi? Gece canlı yayını mı?
Belki bilmiyorum vallahi. Tüm zili açık olmayabilir ikinci kanalda.
Dün gece...
Geç geliyor olabilir.
Aha. Dün gece 11 gibi yayın açtım. 3'e kadar ben yayındaydım orada.
Vallahi haberim yoktu abi.
Normal gecenin köründe yayın açtım. Nasıl bir işsizlik yaptıysam.
Ben su tankı bakayım mı abi?
Valla loot'unu çöz bakarız ya, o sıkıntı değil. Ha, oradan gelirken gene bak.
Vallahi bakıyorum da abi yok.
Ama çok yakıtı gider bu sefer de.
İki tane oluyor. İki tane oluyor normalde, ikisi de yok.
Buluruz ya, kafaya tak.
Ah be, keşke çökmeyi deneseydim abi. Optimus oraya atmış.
Valla yam yam gibi bekliyorlar. Yani başarmam biraz zor ama başarabilirsin öyle bir şey.
Ahmet bak düşme ha.
Bir buggy duydum diyecektim, bir baktım sensin ha. Ya burayı lootladım, istersen direkt bir arkaya geç. Burada bir şey kalmadı.
Tamam.
Arabama da göz dikiyor. Araban yok mu?
Benimki benzini yok abi.
Tamam, al sen bunu, ben şuradan yenisini öğreteyim. İki araba yapalım şimdilik.
Nereye? Mighty Power mı?
Yo, yo şu arkayı lootla.
Buraya mı?
Aha. Ben de geliyorum oraya. Burada garajda Scar varmış ha, haberin olsun. Alırsan.
Abi
Evet.
internet gitti. Ama bir yanıma gel abi.
Fişek mi buldun?
Nasıl biliyorum ama? O abi deyişinden anladım biliyor musun? <laughs>
O ne alaka?
Bot.
Bot mu fındık gözü diye bot mu olur?
Olur. Burası pubg Mobile. Burada 6x var, Scar var.
Yani böyle
Botta haberin olsun. Lazer var kulübede.
şekilli şekilli şukullu bot isimleri gördüm de fındık gözü diye geldi.
Vallahi ne bot isimleri gördüm ben tekle de işte. Hadi gidelim ya. Loot'unu aldın mı? Bak 6x var, Scar var orada.
Scar mı oynasam AK mi oynasam bilmiyorum. Bence AK Scar oynayayım.
Sen bilirsin. Pompalı bulamadım henüz. Malta'dan çıkartırız diye düşünüyorum. Gerçi fişek zaten tankımız var. Yani bakarız ya maç sonuna. Daha vaktimiz yok. Ben su tankını buldum.
Nereden buldun abi? Ha.
Buradan. Hiç beklemediğin yerlerden çıkıyor işte. Bir su tankı yaparız, bir de o tanktan yaparız. Sıkıntı değil. Bu patlarsa ona kaçarım.
Ama her yerden çıkmıyor herhalde abi.
Birazcık daha bu köşede kıyılardan çıkıyor ya. Yani şu aşağı yol var ya, deniz kıyısı hep oradan veriyor. Burası boş gibi duruyor yine. 3 yeleğimi buldum ben. Senin setin nasıl?
İki abi.
Tamam. 2 yoksa 2 var diyecektim de o yüzden. Bir tane para sandığı buldum.
Kaynak tabancası alırsın.
Aynen, kaynak tabancasını da aradan çıkartırız. Ben UMP'yi bıraktım. Sen istiyor musun?
Vallahi abi M4 ile AK'nin mermisi çok yer kaplıyor alabilirim ya.
AK işte o biraz sıkıntılı. Bak şurada. Full ekleyen tire ile birlikte.
Mermisi çok yer kaplıyor.
Her şey var orada.
Ben çok sargı olamadım, kit aldım abi o yüzden.
Sıkıntı yok. Bende bir 43 tane bandaj var. Pembe, merak etme.
Anladın zaten.
<laughs> Kırmızı bulsam haber ediyorum. Red zone attı bir de.
Kırmızı bulsan zaten burada atmayacağını da biliyorum kırmızı.
Yani birazcık daha dışarıda atılır. Burada atılmaz o ya. Ben M4'ümü de buldum. AUK var istersen diyeceğim de sende gerçi M4 vardı değil mi? Sen buldun.
Vallahi yeni buldum abi ben de. Buradan defa orada.
Red zone var, ben dışarı çıkmayacağım.
Bana 3 çanta lazım abi ya. Çanta sıkıntı.
Bandajın yoksa bandaj vereyim biraz. 43 tane var.
Bende 20 tane var abi yeter.
Güzel. Red zone'a baksana, öldürme niyetli. Bir de benim su tankını patlatıyormuş.
Olabilir.
Bizde o şans var. C5'ini yaptın la. C4.
Fazladan da abi. Fazladan da.
Onun da mı fazlası var artık?
Çok yer kaplıyor. Bu da kaplıyor abi. Ben o kadar kullanmıyorum zaten bunu.
Ama sonda şey için güzel. Megatron'un üstüne atıyoruz ya.
A few moments later.
Biraz açığa git de ne olur ne olmaz. O senin tankın vallahi, ben karışmam.
Tamam tamam.
Abi ben fişeği aldığımda yanlışlıkla basacağım diye çok korkuyorum. Bir yere atarım diye.
Gel şimdi şeyleri alak, kaynakları. Bir ihtiyacın var mı? Para çünkü var.
Allah bir M400 atılmış alayım abi.
M4 uzatılmış oğlum. Ben diyorum isteğin var mı diyorum, M4 uzatılmış diyor. Bu ne lan?
<laughs> O istek değil mi?
İnsan biraz değerli bir şey ister. Al kaynak tabancası. Kaykayın var mı?
Fişek istiyorum. Yok kaykayım yok.
Ne oldu?
Unuttum.
Al şunu da. 4x oynamayacağım. Bu el 3x oynayacağım ya. Canım 3x istedi. Kaç lira para var sende?
Bir de bomba alayım. Bombayı almazsam 11.
Al al. Bir bomba da ben alayım.
Buraya düşmez değil mi abi?
Vallahi sen attın. İnşallah açıkta atmışsındır.
Düşmez gibi. Ay, ben şurada attım abi. Buraya düşüyor ya.
Direğin üstüne tutturaydın. O zaman sana çok dalga geçerdim.
<laughs>
Gel ben gidiyorum.
Bu alan vurmayan alan değil mi abi?
Aynen. Ama bu bittikten sonra birazcık daha vurur.
Bu arada bu arada abi dediğim gibi sonlandırmış.
Aha o. Ya oğlum ben buna geçince mi ya? Ben oynamıyorum.
Ya ben dedim abi belki kalmaz dedim evet. Vereyim mi sana bunu?
Yok ya, oynarız çift tank. Bu patlarsa seninkine kaçarım, dert etme. Nasıl olsa yan yanayız ya. Sıkıntı yok.
Abi o su tankının deseni çok iyi ya. Adam senin içindeyken görmüyor.
Bunu yükselteceğim ya.
Normalde gözüküyor.
Bunu yükselteceğim. Ölüm mesajını açacağım bunu. Maç sonu iyi iş yapıyor.
Abi onun şeyine çok sinir oluyorum. Adamın yanı, bak adam benim yanımdan geçiyor o tankla.
Hı.
Eziliyorum ben. Üstümden geçmiyor, yanımdan geçiyor.
Ben de tam tersi. Ben deniyorum, ezilmiyor mu adamlar?
Vallahi bana gelince eziliyor. Bir de böyle kilometre hızla gidiyor. Ha gitmiyor bile araba. O şekilde eziliyor.
Ya bunun dönmesi biraz sıkıntılı ama çok güzel araç. Ben şurada bekleyeceğim alan dışında, daha erken girmeyek boş yere. Sen nasıl o kadar geride kaldın lan?
Turbosuz geliyor abi.
Gerçi doğru lan, benim tank daha hızlıydı değil mi? <laughs> Ağla.
<laughs>
Aynen. Eğer o daha güvenliyse dağda kalalım. Değilse karşı dağa gideceğiz. Sarı sandık var ya.
Ben seni takip ediyorum abi. Sen şu an turboya basıyor musun abi?
Yo, normal gidiyorum. Normalle bile yüzde gidiyor ki bu.
Benimki şu an 78 basıyor, 79 oldu. En fazla 80 basıyor herhalde. Yo hala çıkıyor.
Tamam. Gel gel bura alanda. Yata yata winleyeceğiz gene. Ağaca girmeyeydin iyiydi. Alo lan. Oğlum o nasıl bir alan? Bastılar mı sana? Niye bir anda sesin gitti?
Hala yaşıyorsun. Sanırım gerçek hayatta bastılar Sami'yi. Baskın basanındır.
Abi konuşuyorum yarım saatte sesim kapalıymış ya.
Harbiden mi? Nasıl becerdin?
Vallahi abi bastılar işte, sesimi kapattım, açmayı unutmuşum.
Ben diyorum ya interneti gitti bunun. Orada kaldın ya.
Şu gidelim mi abi? Yani en mantıkları oraya gibi işaretlediğim.
Optimus var sanki şu an orada.
O dolanıyor abi öyle. Kil arıyor.
Vallahi daha çok arar. Biz patlatır gibiyiz onu maç sonu. Ama bak 13 kişi var. Kimse Optimus'a sıkmıyor. Ses yok. Ben anlamadım bu işi.
Ben yemin ediyorum o Optimus bende olsa 2 saniyede patlardı şimdi.
Harbiden o kadar gezeceğim, patlatmayacaklar beni. Alana 15 saniye var. Orası birazcık daha tepelik yer değil mi? Gel gidelim.
Evet.
Burada buggy'nin biri patlamış.
Bu da bir aynen öyle.
Yılan falan yok mu şuralarda, ezelim.
Burada bir Mirado patlamış herhalde abi.
Kulübede buggy var. Büyük ihtimalle dolu kulübe.
Abi tankım takla attı.
Tank taklama attı.
Dur geliyor. Geliyorum abi.
Bir şey diyeceğim. Burası niye alanda değil lan?
Nasıl değil abi?
Vallahi.
O zaman bir tık sıçtık gibi abi. Böyle alanda da hiç güvende hissetmedim ben kendimi.
Yapma ya. Kaldırma işte be.
Hah.
Yani niye böyle bir şey yaptı? Vallahi ben de bilmiyorum.
Ben turboyla gidiyorum, benzin fullleyeceğim.
Ben P90 aldım elime.
Dur.
Groza var, istiyor musun?
Groza mı alayım, onu alayım. Abi 4 param var, buna bir susturucu alayım ya.
Tutar tutmaz.
Susturucu olmuyor.
4 parayla nasıl aldın?
Abi bende 6 var işte.
He. 5 lira verdim, yeter mi?
Yeter abi.
Üstünü geri getir ama.
<laughs> Üstünü getirdim abi, tamam.
Ama mermi alınca yetmiyor ya.
Zaten 8 kişi var, ikisi biziz.
Mermi almaya paramız yetmiyor abi. Bu ne?
6 kişi var yani, yetiştirirsin herhalde. Alan geldi.
Abi alan geldi.
Alan geldi.
Öldüm ya. Ben benzinimi fullledim, ben turboyla giderim.
Git.
Oh.
Şurası alanda gibi.
Marked a location.
Oh, bir de burada yatalım gel.
Alanda. Çok güzel, çok güzel yerimiz var vallahi.
Yat yat.
Senin kaç kilo oldu abi senin?
5.
Güzel.
Hayır.
Optimus'un canı full.
Optimus'un içinde yatıyor bence de. Neyse.
Eve de girmiş olabilir. Ben biraz riskli bir şey yapıyor da olabilirim şu an. Ama arkamız boş diye yapıyorum, yoksa yapmam. Abi adam.
Adam tankı aldı.
Sıkıntı yok. Ben burada adam olduğunu düşünmemiştim.
Lan oğlum.
Abi kulübede durdu.
İyi ki de ben tankımı getirmişsin kardeşim yani. Lan oğlum ya. Ne alem adamsın.
Abi bir Optimus var, bir tank var. Ben diğerlerini anlamadım. O evlerde yatıyor herhalde.
Optimus'u patlatalım ya.
Bakalım. Ben de var.
Bin içine.
Abi aşağı gitti. Şu yukarı çıktı ya. Neyse Optimus. Abi Optimus tamir edip alayım mı?
Sağdakini gördün mü?
Kaynakla.
Yok yok, alan vurur.
Diyeceğim de yetişmez.
Bak senin tank orada.
Aslında yetişirmiş abi. Baya yavaş geliyor alan ya. Harbi yetişirmiş.
Bekle, sol geldi. Alan gelmiş lo.
Abi sür alana gidelim. Groza'nın mermisi yok, onu bir değiştirmem lazım.
Sağda değiştir.
O tepeye çıktılarsa çok güzel yerleri var abi ya.
Ama tepe birazdan solda.
Ha şurada gördüm.
O tepeyi alabilir mi ama?
Tam tepedeyse bir dakika abi, tam tepedeyse.
Sana bir şey diyeyim mi? Gel gel gel.
Bence tam orada değil ya.
Sanki çıkamadın abi.
Evet. Sen çıkabildin mi?
Ben çıktım. Abi sen bence tanka geç. Sen daha güvende ol.
Oğlum tek kişi lan.
Abi tanka geç.
Info var mı?
Vallahi şuralardan da herhalde ya.
Aşağı düştüm.
1 ve 2 attı herhalde adam.
Aşağı düştüm ben. Suya gitti.
Kay sen. Kay kay.
Bitir bitir bitir. Kalmasın. <laughs>
Ben de sana salıyordum.
Vallahi bir şey diyeyim mi? O düştü, ben düştüm. Bu kadar. <laughs> 5 kill var.
Senin kaç kilon var abi?
Bakalım. 5 kill win'e sizce Fatih Ligi'nde kaç puan verir? Maç sonu çok değişikti. Yani Sami'nin tankını çaldırması da benim buradan düşmem de yine değişik değişik şeyler geldi abi başımıza. Ben 5 leşe diyorum ki 8 puan verir herhalde. Bir de artı tonumuz var. 18. Ver bakayım. Artı 7 verdi.
Ben 19. 19 19.
Yeter abi, 7 puan da iyidir. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Yani eksimizin birazını topladık. Birazından kastım 66'sını topladık diyebilirim. Umarım video çok güzel gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.